Merhabalar, Elinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Ankara yöresine ait tandır çöreği tarifiyle geldim. Tarifine geçelim. Yoğurma kabımıza yedi su bardağı unu, iki yemek kaşığı şeker, bir paket instant kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. İyice yoğuralım hamurumuzu. Ben toplam sekiz buçuk su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan bir kıvama gelene kadar yoğuralım. Daha sonra mayalanmaya bırakalım. Toplam kırk beş dakika mayalansın. Daha sonra biz iç harcını hazırlayalım. üç yüz elli gram kıyma, iki adet soğan kavuralım. Baharatlarını ilave edelim damak zevkimize göre. Tuzunu ilave edelim ve soğumaya bırakalım. Daha sonra mayalanan hamurumuzu havasını alıncaya kadar yoğuralım. Hafif un serpelim yapışmaması için. Daha sonra bir tur yoğuralım ve bezelere ayıralım. Elimizle yuvarlayalım. Daha sonra tek tek bezelerimizi açalım. Aralarda un ilave edelim açarken yapışmaması için. Çok ince, çok da kalın olmayacak şekilde bu boyutta açalım. Arasını sıvı yağ ile yağlayalım. Aynı şekilde bir beze daha açtıktan sonra üzerine koyalım. Hamurları birleştirelim. Tekrardan biraz daha yağlayalım. Daha sonra katlayalım. Daha sonra hamur kesme aparatı ile iki parmak arayla keselim. Ve orta kısımlarını elimizle bastırarak açalım. İç harcımızı içlerine ilave edelim. Yeterli miktarda.
Hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra içe doğru katlayalım. Parmak uçlarımızı da bastıralım. İyice kapansın.
Hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra önceden yağlı kağıt serilmiş olan tepsimizi alarak iki yumurta sarısını üzerlerine sürelim. Bu kısmı daha yakından görmenizi istiyorum. İçe doğru katlıyoruz ve parmak uçlarımıza bastırıyoruz.
Önceden ısıttığımız yüz doksan derece alt üst ayar fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Çöreklerimiz servise hazır. Yumuşacık, kat kat. İç dokusunu da yakından görmenizi istiyorum. Afiyet olsun. Deneyip yorumlarda yazmayı, beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere.